Tekrar hoş geldiniz. Şimdi kazanım 38'deyiz. Birinci soru. %20'si ile %25'inin toplamı 36 olan sayı kaçtır? Şimdi bir sayı var. Bunun %20'si ile %25'inin toplamı. Aynı sayı olduğu için hep A'yı kullanıyorum. Bu toplam neye eşittir? 36 eşittir diyor. Paydalarımız zaten eşit. 100 görüyorsun. Şurada 20A var. Burada 25A var. Topladığımız zaman 45A var üst tarafta. Şu 100'ü de karşı tarafa atayım. 36 çarpı 100 diye onu oraya gönderelim. Şunlar en iyi 9'a bölünebilir. 9'a bölsem burada 4 kalıyor. Burada 5 kalıyor. Şu 5'te bunu gönderiyorum. Burada 20 kaldı. A demek ki 4 ile 20'yi çarpacağız. Ne çıkıyor? 80 çıkıyor. Cevabım C'ymiş. Geçelim. Bir sayının %20 fazlası %40 eksiğinin kaç katıdır? Şimdi bir sayı var. %20 fazlası diyor. Onu şöyle yapıyoruz. 100 artı 20 bölü 100. Bu %20 fazlası anlamına geliyor. %40 eksiğinin yani 100 eksi 40 bölü 100. Bu oranı soruyor. Yani bu bunun kaç katıdır dediği için biz bunları ne yapacağız? Böleceğiz. Şöyle yapacağız o parantezi. A'lar zaten gitti. Son yüzler zaten gidiyor. Yukarıda 120 kaldı. Aşağıda da 60 kaldı. Cevap ne geldi? 2 geldi. A şıkkı. Bakalım buna. %60 fazlasının %25'i 20 olan sayı kaçtır? Şöyle bir şey. %60 fazlası diyor. Yani 160 bölü 100 diye yazayım mı? Hani 100 artı 60 yazacağım da direkt bunu böyle yapalım. Fazlasının %25'i diyor. O zaman bunun %25'i 20'ymiş. Tamam. Durum bu. Şimdi ben burayı hatta onu bir durdurayım. Dur. Onunla değil de şöyle sadeleştirme yapayım. 20 ile bunu gönderirsem burada kaldı 8. Evet. Sonra bununla bunu gönderelim. Aşağıda kaldı 4. Sonra bununla bunu gönderelim. Burada 2. Yani şöyle bir şey kaldı aslında. 2A bölü 100 eşittir. Sağda da bir şey kalmadı için 1. Buradan 2A 100. A'da ne geliyor? 50 geliyor. Cevabımız A şıkkında çıktı. Şimdi şuna bakalım da bu bayağı büyük. Kitabın resmi soruyu kapladı. Ezgi okuduğu romanın arasına bir ayraç koymakta ve ayracın üzerine okuduğu sayfa sayısını yazmaktadır. Ezgi kitabın %20'sini okuduğuna göre kaç sayfa daha okursa kitabın %50'sini okumuş olur diyor.
Şimdi %20'sini okumuş. Ben şöyle bir varsayımla başlayacağım. Kitabın tamamı 100x sayfa olsun. Sonrasında %20'sini okumuş. Yani 20x okunan. Evet. Sonrasında bir bakabilir miyim? Şurada sıkıntı yok. Şimdi kaç sayfa daha okursa kitabın %50'sini okumuş olur diyor. Şimdi burada Ezgi'nin ayrıca üzerine 80 yazdığını göreceğiz. Yani okuduğu sayfa sayısı idi bu. O yüzden 20x eşittir 80. X buradan ne geliyor? 4 geliyor. Demek ki kitap aslında 400 sayfa çıktı. Şimdi %50'sini okuması lazım. Demek ki 200 sayfanın okunması gerekiyor. Şimdi 80 sayfa okumuştu zaten. 200 sayfayı da okuyabilmesi için geriye bunların farkı nedir? 200 eksi 80, 120 sayfa daha ne yapmalı? Okumalı. Cevap B şıkkında çıktı.